Merhabalar. Çekmeceli ada ürünümüzün kurulumu için hazır bulunmaktayız. Size çekmeceli ada ürünümüzün parçaları ve aparatlarını tek tek anlatacağım. Şu görmüş olduğunuz iki parça bu biz masamızın açılı kapalı parçası değil, sahip olan parça o değil. Şu ürünümüz çekmece altı raf parçamız. Bu çekmecelerin sağ ve sol dikme kayıtları. Bu ürünümüz, bu parçamız rafın arka kısmında bulunan sabit olan parça. Bunlar ürünümüzün görünen parçasının raf parçaları. Bunlar kapak, içi sağ ve sol kapak ve çekmece kapakları. Ondan sonra da kapağımız. Şu büyük olan parça adamızın dikme olarak arkasında bulunan parça. Onun arkasında bulunan parça ise alt parça olmak üzere. Bu şekilde gruplandırdık. Şu görmüş olduğunuz alt parçalar ise bu çekmecenin alt parça kaydı. Bunlar çekmecelerin arka kapakları. Bunlar çekmecenin sağ sol kısımları ve arka kısımları. Bunlar çekmecelerinin bulmuş olduğu iki çekmece ayrı parça. Bunlar da ada ürünümüzün ayak parçaları, ray kısımları ve konsol katlanması aparatı. Bu poşetin içinde görmüş oldukları bizim kamyolarımız, çekmecelerimiz, menteşelerimiz, çeşitli aparatlar. Şimdi beraber kurulum yapacağız. Alt kısım olan parçanın ayaklarını ve vida tama yöntemiyle montajı gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz o poşetin içindeki aparatlar bunlar bu şekilde bulunmaktadır. 18 vidalarımız, pulplarımız, minifix çektirme aparatlarımız, minifix aparatlarımız, kabin vidalarımız ve raf pinlerimiz olmak üzere bu şekilde aparatlarımız mevcut. Ayak montajları bu şekilde gösterilen işaretler üzerinde montajı gerçekleştiriliyor. Ayaklarınızı taktığımız parçayı saat yönüne çevirdikten sonra arka kısmı olan plakayı bu şekilde L şekline getirip o şekilde görmüş olduğunuz delikler üzerinden montajlar gerçekleşecek 4 adet kabin vidasıyla. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu dörtlü delikler dış kısımda olacak şekilde ve bu tarafta. Şu an kameraya tuttuğum yönde olması gerekiyor. Herhangi bir yanlışlıkla mal vermemek için. Bu şekilde montajımızı gerçekleştiriyoruz. Çekmece yanlarımız olan iki dikme kayıtlarımızı da bu şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirirken dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi şu görmüş olduğunuz iki adet delik diğer tarafta bulunmamakta. Bu rafın olduğu kısma denk gelmesi lazım. Yani gördüğünüz üzere sol tarafta şu görmüş olduğunuz delikler, raf delikleri, bunlar karşı olması gerekiyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz sağdaki iki tane delik ve soldaki iki tane ortadaki delikler bu şekilde montajı gerçekleştirilecek. Dış kısmında görünen iki adet rafın kenar dikmesi olan parçamızı bu şekilde deliklerin denk gelecek şekilde montaj gerçekleştirilir. İki adet alt kısımda, iki adet sağ kısımda. Çekmecelerimizin alt kısmında bulunan kaydımız bu kayıt. Kaydı bu şekilde yine aynı şekilde deliklerin denk gelecek şekilde montajı gerçekleştirilir. Alt kısmı halinde yukarıda olacak. Bu şekilde montajını gerçekleştireceğiz. Bir delikler bunlar.
Ada dolabımızı kaldırdık. Yatık vaziyetteydi, kaldırdık. Kaldırırken dikkat edilmesi gereken husus, burada herhangi bir montaj yapılmadı. Yapılırken bütün bir şekilde alttan kaldırarak kaldırırken şu alttan tutumunu dikkatli sağlayarak rafına gerçekleştirmeliyiz. Alt kısımda kalan parçada birbirine montajı sağlanır. Bu şekilde vidalar yerlerine yapılmaz. Çekmecelerimizin ortasında olan dikme kayıt gördüğün şekildedir. Çekmece işaretleri sağlı ve sollu bulunmaktadır. Bant önde olacak şekilde çekmece işaretleri altta kalacak şekilde montajı gerçekleştirilir. Şimdi sıra çekmece raylarını takmaya geldi. Görmüş olduğunuz ray sol tarafa montajı yapılması lazım. Sağ tarafa yapıldığında gördüğünüz gibi şu kısım altta kalıyor. Vidaların sıkılması gereken kısımlar. O yüzden bu sol tarafa takılırsa doğru olacaktır. Bu şekilde sağlı ve sollu çekmece rayları mevcut. Bunlar da göründüğü şekilde işaretli bölgelere montajı gerçekleştirilir. Görmüş olduğunuz kayıt şuradan 2 santim geride olacak şekilde, buradan da aynı şekilde 2 santim geride olacak. Bu ortadaki dik çekmece kaydı ile beraber sıfır olacak şekilde montajımızı gerçekleştireceğiz. Çekmece raylarının montajını gerçekleştirdik. Akabinde çekmecelerimizin montajını gerçekleştireceğiz. Bu şekilde kabin vidalarımız, Minifix kafa aparatımız ve Minifix çektim aparatımız halihazırda mevcut. Şimdi bunların montajını gerçekleştireceğiz yapması lazım. Sağ tarafa yapıldığında gördüğünüz gibi şu kısım altta kalıyor. Vidaların sıkılması gereken kısımlar. O yüzden bu sol tarafı takılırsa doğru olacaktır. Bu şekilde sağlı ve sollu çekmece rayları mevcut. Bunlar da göründüğü şekilde işaretli bölgelere montajı gerçekleştirilir. Görmüş olduğunuz kayıt şuradan 2 santim geride olacak şekilde, buradan da aynı şekilde 2 santim geride olacak. Bu ortadaki dik çekmece kaydı ile beraber sıfır olacak şekilde montajımızı gerçekleştireceğiz. Çekmece raylarının montajını gerçekleştirdik. Akabinde çekmecelerimizin montajını gerçekleştireceğiz. Bu şekilde kabin vidalarımız, Minifix kafa aparatımız ve Minifix çektim aparatımız halihazırda mevcut. Şimdi bunların montajını gerçekleştireceğiz. Yan tarafta iki tane kapak malzemesi var. Daha önce göstermiş olduğum şekilde o iki kapağı da çekmeceleri yanına alıyoruz.
Şimdi minifix kafalarını artıların ok yönde işaretlenen şekilde dış kısma bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde montajı gerçekleştiriyoruz. Sıkarak. Minifix çektirme aparatlarını bu şekilde çekmece kapaklarına yerleştirip daha önce koymuş olduğumuz minifix kafa aparatıyla birleştireceğiz. Akabinde tornavida yardımıyla sıkacağız. Montajımız bu şekilde bitmiş olacak. Ardından çekmecenin arkalıkları olan parçalarla montajını gerçekleştirdikten sonra çekmece montaj işlemi bitmiş olacak. Montaj bittikten sonra arkalık olan kısmı parçayı bu şekilde şu vida deliklerinin dışarıda kalacak şekilde yerine yerleştiriyoruz. Kalan delikleri beyaz rendamız yardımıyla üst üste gelecek şekilde delikler, montajlar gerçekleştirilir. Çekmecemiz şu an halihazırda bitmiş durumdadır. Bu şekilde birazdan yerleştireceğiz. Rafın derini görüldüğü gibi yerine takılır. Menteşeler montajı yapılırken görmüş olduğunuz menteşenin karşılığı bu şekilde yerine takıldıktan sonra açık olan vida kapatılarak sağlamlaştırılır. Çekmecenin yerine taktıktan sonra sıra kapaklara geliyor. Kapaklarla düz menteşeleri getirip işaretlenen ve denilen yerlere menteşelerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde montajımız bittikten sonra kapaklarımızı dolabımıza montajını yapacağız. Bunları işaretli alanlara koymak önemli. Minifix kafalarımızı gördüğünüz deliklere yerleştiriyoruz. Akabinde şu görmüş olduğunuz 36 milimlik 3 parçayı hemen minifix çektirme aparatı ile beraber montajımızı gerçekleştireceğiz. Kapaklar işaretleme şekilde işaret yapılarak montajı gerçekleştirilir.
Kapaklarımızın kulplarını takıyoruz. Görmüş olduğunuz kulp vidaları yardımıyla kulplarımızı şarj matkabımızla montajını gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde Philips kafalarını sıkıştırdık tornavida yardımıyla. İşlemimiz bitti. Akabinde bu var olan parçamız buna konsol katlanır aparatlarla beraber montajımızı yapacağız. Katlanır konsollarımızı görünen vida deliklerini ve demir deliklerine denk gelecek şekilde montajını yapıyoruz. Üst parçamızı koyduk. Altta yine belirtilen işaretler doğrultusunda montajımızı gerçekleştireceğiz. Montajımız bitmiş bulunmaktadır. Alan müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun temennilerinde bulunuyoruz. Kapağı açık kapatabilir miyiz? Kontrolümüz yardımıyla hafif katlanır şeklinde pozisyonu bu şekildedir. Yukarıda kaldırıyoruz. Aşağıda katlama işini gerçekleştiriyoruz. Kapağı biraz açalım şöyle.